Merhaba Kamil Erdoğdu. Koronavirüs salgını bütün insanlığın gündelik hayatını işgal etse de bilim çalışmaya devam ediyor. Sadece Covid-19 ile ilgili değil, diğer hastalıkların tedavisi konusunda da bilim insanların çalışmaları sürüyor. İşte bunlardan birisi Belçika'daki Leuven Üniversitesi Tıp Fakültesi uzmanlarının yaptığı araştırma. Bugün onu aktaracağız. Uzun süreden beri hamilelik sırasında kanser tedavisi gören ya da kemoterapi alan kadınların karnındaki çocukların beyinsel gelişiminin nasıl etkilendiği konusunda soru işaretleri vardı. İşte Belçikalı bilim insanları buna ilişkin yanıtları aradılar. Kemoterapi ve kanser sırasında çocuk beyninin gelişiminin nasıl olduğunu araştırdılar ve yapılan sonuçlar sanılanın aksine kemoterapi ya da kanser tedavisinin anne karnındaki bebeğin beyinsel gelişimini çok da etkilemediğini ortaya koydu. Özellikle platin bazlı bazı kemoterapilerde ileriki yaşlarda, örneğin 5-6 yaşlarında çocuklarda hafif de olsa bir olumsuzluk görüldüğü ortaya çıkmış. Kanser hastası olan ve olmayan hamile kadınlar üzerinde yapılan araştırmada. Ancak bunun nedeni kanser tedavisi ya da kemoterapi değil. Bunun nedeni annenin hamilelik sırasında o dönemde kanser nedeniyle hissettiği duygular ve yaşadığı psikolojik gerilim. İşte bunun 5-6 yaşlarında zaman zaman konuşmada bir takım geriliklere yol açabildiğini saptamış bilim insanları. Ama bunun da dediğim gibi platin bazlı kemoterapiye bağlı olduğu. Bunun dışında kanser hastası hamilelerle normal hamilelerin doğurdukları çocuklar arasında herhangi beyinsel gelişme açısından herhangi bir farka rastlanmamış. Bilim insanları dolayısıyla kanser veya kemoterapinin çocukların beyin gelişimine doğrudan etkili olmadığını belirtiyorlar. Platin bazlı kemoterapiler konusunda da şu anda yapılacak bir şeyin olmadığını, çünkü kanser hastalarının tedavisinde bu yöntemin uygulanmak zorunda olduğunu belirtiyorlar. Ancak elde edilen bulgular bilim insanlarına göre sevindirici. Bunun çocukların gelişimine çok da fazla hayatını etkileyecek derecede yoğun bir etkisi yok deniyor bilim insanları tarafından. Bir başka başlığımız Hollanda'daki Eindhoven Teknik Üniversitesi öğrencilerinin geliştirdiği bir otomobille ilgili. Geleceğin otomobilinin aslında işaret fişeği olarak değerlendiriliyor. Luca adı verilen otomobil, elektrikli otomobil ama piyasadaki elektrikli otomobillere göre Yarı yarıya daha hafif ve 220 kilometreye kadar hız yapabilen bir otomobil. Ancak bu otomobilin özelliği geri dönüştürülebilen malzemelerden yapılması. Özellikle de okyanuslardaki plastik, okyanuslardan toplanan plastikler, evlerdeki pet şişeler ve evsel atıklardan yapılmış olması bu otomobili özel kılıyor. Zaten projenin amacı da buydu. Eindhoven Teknik Üniversitesi'nden 22 öğrenci gelecekte, zaten günümüzde de özellikle plastik atıklar çok ciddi bir çevre sorunu. Bunu ortadan kaldıracak ve çevreye büyük zarar veren plastik atıkların otomobil endüstrisinde kullanıp kullanılmayacağını test etmek için böyle bir projeye girişmişler ve şu anda geçen hafta görücüye çıkan, test edilen otomobil bu anlamda hem insanlığa hem de bilim çevrelerine umut verecek düzeyde bir sonuç ortaya koydu. Zaten Hollanda Otomobil Geri Dönüşüm Kurumu da bu projeye oldukça iyimser yaklaşıyor. Çünkü öğrenciler plastik atıkların yanı sıra keten, Hindistan cevizi lifleri, at kılı gibi birçok malzemeden otomobilin kaportasını yaptılar ve yeterince güvenli bir yapı ortaya çıktı. Öğrencilerin aktardığı bu yönde. Onun dışında diğer evsel atıklar ve plastiklerden otomobilin tamponları, koltuğu, birçok parçası geri dönüştürülen malzemelerden yapıldı. Sadece fren pedalleri, direksiyon simidi ve camlar normal malzemeden kullanıldı. Çünkü camlarda geri dönüştürülen malzemeler koyu renkte çıkıyor. Bu nedenle şu anda otomobil endüstrisi için bunun biraz daha geliştirilmesi gerektiğini belirtiyor öğrenciler. Ancak onun dışındaki otomobilin hemen hemen bütün parçalarının geri dönüştürülmüş plastikten ya da evsel atıklardan yapıldığını söylüyorlar. Ve bunun gelecek için oldukça önemli bir adım olduğunu belirtiyor. Hem Eindhoven Teknik Üniversitesi uzmanları hem de geri dönüşüm konusunda çalışan kurumlar. Çünkü artık geleceğin bunun üzerine kurulu olacağı ve hem israfın önlenmesi hem de çevre kirliliğinin ortadan kaldırılması için geri dönüşüm konusunda çok ciddi adımlara ihtiyaç olduğu belirtiliyor ve bu işte Hollanda'daki projenin de bunun önemli bir ayağını oluşturduğu belirtiliyor. Tabii bugünden yarına okyanustan toplanmış plastiklerden yapılan otomobillerin piyasaya çıkması mümkün görünmüyor. Bunun için önümüzde daha uzun bir süre var diyor Eindhoven Teknik Üniversitesi. Ancak ilk olması açısından ve geleceğe ilişkin geri dönüşüm konusunda ipuçları barındırması açısından projenin oldukça önem taşıdığı vurgulanıyor. Kamil Erdoğdu.
CRI Türk.